Kısa çöp uzun çöpten hakkını alacak. Karanlığın sonunda güneş doğacak.
Geliyor Kılıçdar Kılıçdaroğlu.
Değeri peşinden sürükleyecek temizlikte, dürüstlükte, e, o çalışkanlıkta, o sempatide bir insan çıktı ve benim gönlümü kazandı.
Dürüst bir insanoğlu.
Eşim de dedi ki ya Onur bir şey yapman lazım bu adama, yani destek olmamız lazım dedi. Destek, ben nasıl destek olayım, ben besteciyim değil mi? Saat dördü geçiyordu, eşim uyumuştu çoktan. Ben tabii uyumuyorum, beynim sürekli arıyor. Ondan sonra hemen kalktım, kılıçlar çekildi, bu bir düello. Kısa çöp uzun çöpten hakkını alacak.
Geliyor Kılıçdar Kılıçdaroğlu.
Ee, gerçekten yandaş medyanın ortaya e, böyle sadece mide bulandırmak için biz bunun yüzde şeyini karşılıklı görüşmesini Gülten Kaya televizyon yaptık.
Hem temiz hem de dürüst bir insanoğlu.
Küçük çağrışımlar olabilir. Türkünün birbirine çağrışımı vardır. Sonuçta çağrışım sadece nakarat bölümünde iki ölçüde vardı. Onu da değiştirdik zaten.
Geliyor Kılıçdar Kılıçdaroğlu.